Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi kardeşim benden özendiği için <laughs> bana maske yaptıracak kendine. Kil maskesi yapacağız şimdi ona. Gelecek şimdi kendisi. Alçak bir sandalye arıyor çünkü bu sandalye benim sandalyem ve benim boyum ancak buna eriyor. Onun bir doksan sekiz boyu olduğu için ona daha iyi bir, <laughs> daha alçak bir tabure gerekiyor. Kil maskesi yapacağız. Ee, cildindeki gözenekler. Önce yüzünü temizleyeceğiz. Şimdi o yüzünü yıkıyor. Önce cildini temizleyeceğiz. Daha sonrasında güzelce ve geldi bir maske yapacağız. Gel bakalım ablacığım. Oturabilirsin.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Dön bana. Önce cildini temizlememiz gerekiyor.
Evet, şimdi biraz bir şeyler yapacağız.
Cildini neyle temizleyeceğimizi hemen gösteriyorum size. Biraz geriye gider misin?
Tabii ki bebeğim.
Biraz arkaya doğru git. Tamam, çok güzel.
Kulaklıklarımızı çıkartalım.
Öncelikle Diadermi'nin e, Micellar kusursuz makyaj temizleme e, suyu ile cildini temizleyeceğim.
AirPods Pro.
Ki ciltte yıkadı yüzünü ancak yine de bir şeyler kalmış olabiliyor <laughs> maalesef.
İnşallah hayırlısı bakalım.
Hani cildimiz gün içinde çok fazla, gerçekten çok fazla kirleniyor. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eşyalarımı kurcalama. Dediğim gibi Diaderm'in, e, ben biraz fazla kullandığım için bunu uzun süredir tabii ki birazcık eskidi.
Bitirdik. Babam yenisini alacak Allah'tan.
<laughs> Evet. Önce kapat lütfen.
Gözlerimi kapatayım mı? Tabii ki.
<laughs> Salak.
Aa, canım yanıyor.
Birazcık bu alkol oranı olan bir temizleme jeli olduğu için temizleme suyu diyeyim.
İsterseniz içebilirsiniz.
<laughs> Evet, yeterince alkolikseniz içebilirsiniz.
Metil alkol falan. Tüketiyorsunuz.
Şöyle sus be.
Aa, ben de konuşacağım diye o kadar para verdik ama reklam yapacağız diye.
<laughs> Gerizekalı.
Özel hayatımız yok bu arada.
<laughs>
Ağzıma kaçtı.
Tamam. Yeterince temizlendi. Biraz <laughs> vuracağım sandım.
<laughs> Vuracağım sandım.
Birazcık kurutalım. Tamam. Şimdi normalde e, <laughs>
Şimdi yumurta fırçası.
normalde makyaj fırçasıyla yapıyorum. Ancak şu an bulamıyorum. Eşyalarımı yeni yerleştirmeye başladım. Göstereyim hatta hemen size. <laughs> Makyaj masamı göstereyim tabii ki de. Çok güzel özendim. Çok güzel oldu. Şöyle ne kadar gözüküyor bilemiyorum ancak yani düzenledim. Tabii biraz şu an dağıldı eşyaları aldığım için.
Zaten benim e, düzenleme temizlik sürem <laughs> en fazla bir saat sürüyor.
otuz saniye.
Tamam, şimdi mecbur olarak şu boya fırçasıyla yüzüne maske uygulamasını yapacağım. Maskemiz Be Beauty'nin multivitamini leke karşıtı kil maskesi. Ee, bu şu şöyle, aman konuşamadım. Şöyle e, yeşil kille gözenekleri temizliyor. Cilde peeling etkisi yapıyor. Gerçekten işe yarayan, çok e, aydınlatan cildi bir maske. Şimdi e, kardeşim yüzü birazcık geniş bir alana sahip olduğu için <laughs> ve çok sivilceli olduğu için bol bir maske uygulaması yapacağız. Bana az bir maske uygulaması yetiyor çünkü gördüğünüz gibi bebek poposu gibi cildim var. <laughs> Kaldır. O biraz ergen olduğu için tabii ki de daha onun cildi o şekilde.
<laughs>
Kaldır suratını.
Kırabilirsin bu arada boynunu.
<laughs> Sorun değil.
Hiç yani çekinmene gerek yok. Sıkıyor musun şu an?
Çok zor sıkılıyor biliyor musun?
Aslında berberde yaptırsaydım daha karlı çıkabilirdim. En azından böyle maymun gibi <laughs> şebeklikler yapmazdık.
<laughs>
Üç kuruş paradan kaçacağız diye.
Bana da para ver. <laughs> O kadar maskemden kullanıyorsun.
Vurma sen suratına. <laughs> Para vereceğim madem.
Tamam, para vereceksen vurmayacağım. Evet. <laughs> Dönersen.
Vallahi sıçmış, sıvacak şimdi herhalde. Hadi hayırlısı bakalım.
Bu fırça biraz sert olduğu için canını acıtacak.
Bu fırçadan bulamazsanız çalı süpürge, araba fırçası yumuşak gelir de böyle çalı süpürge falan da olur.
<laughs>
Aynı acıyı verir yani, korkmayın. Aynen böyle burayı tırmık çeker gibi çekeceksiniz. Böyle suratı parçalamadan yok yani.
Anca aratır bu sivilceli. Salak. <laughs>
Gözünü kaçırmayı unutmayın sakın.
Kısa kaçtı mı? Hayır.
Birazdan kaçacak da o yüzden ağzına falan sokuyor.
<laughs> Ama çok hareket ediyorsun.
Ama canımı yakıyorsun.
Bu benim suçum değil, çok hareket ediyor.
Oğlum benim suratım yanmaya başladı.
Yalan, Mişler. E... <laughs> Gerçekten Mişler.
Şuraya otursana sen.
Makyajların ay oturarak çok şişman çıkıyor.
Otur otur otur.
Hayır oturunca ve eremem boyum. Senin boyunla benim boyum bir mi?
Tabure aldım geldim ben.
<laughs> Yine bir değil maalesef.
Yere otur. Boğazıma girdi o.
Sus o zaman, çok konuşma.
Olips gibi bir tadı var.
<laughs> Tadına
Ama suratınız harbiden çok yanıyor şu an. Suratım şu an yanıyor. Şu an pişmanlıklar aşamasındayım. Şuraya bakar mısın ya?
pişmanlık.
Tırmık çekmiş gibi.
Çünkü mentol etkisi var içerisinde. Hem kil hem mentole sahip olduğu için yakıyor. Bu da iyi bir şey.
Mentos gibi bir şey işte.
<laughs> Aslında gerçekten iyi bir şey. Saçına bulaştırmadan almaya çalışıyorum. Duş al artık yani. Yapacak bir şey yok.
Daha, daha bir hafta olsun.
<laughs>
Size para veriyoruz. Tabii kendi fatura ödemediği için.
Hadi lan artık. Kendi ödüyor sanki.
Hiçbir şeyin farkında değil.
Ama gerçekten ev geçirmek çok zor. Böyle cahillere gülmez de siz beni anlıyorsunuz.
<laughs> Siktir orada.
Dertlendim ben. İsot gibi bir şey bu, yakıyor şu an çok fena.
<laughs> Sivilcelerin olduğu için benim mesela hiç yakmıyor çünkü sivilcem. <laughs> Çünkü benim sivilcem yok.
Kilo, kilo vermek isteyen bayanlar bundan her sabah bir kaşık yediği zaman içi böyle yakarak komple temizler.
Bayan ne ya?
Hanımefendiler.
Geç. Kardeşimin bacakları gerçekten sandalye etkisi yaratabilir yani. Yani şöyle oturabilirim.
Erkek dedim.
Evet, bu şekilde de bacağım var çünkü.
Erkek dedim böyle olur.
<laughs> Neyse Allah'tan bunun hiçbir yeri yaratabiliriz.
Masayı da gösterelim de kaliteyi yani.
Salak gerizekalı.
Harbi çok yanıyor, canım acıyor.
Tamam.
Para, kardeşinize para verirsiniz böyle yapıyorlar.
<laughs> Tamam, bu bir on dakika beklemek zorunda.
Ay yedik.
Bu arada biz de senin saçlarıyla oynayalım.
Bir sigara içelim gelelim biz.
Hayır, maske yaptın. Çok konuşma ya. Cildin sabit kalsın, kırışır.
Bu kuruyacak mı?
Evet.
Bu kadar ince.
Evet.
Elinle sürseydin kızım bunu, berber eliyle sürüyor.
Berber aptal çünkü. <laughs> Berberler aptaldır diye.
İşte işini, işini severek yapanlar, bir de böyle malzemeden kaçan cahiller. Yapacak bir şey yok kardeşim.
Oğlum kaç para bu biliyor musun? Senin vereceğin yirmi lira bunun parasını çıkarmıyor. <laughs>
Kutusu zaten on beş lira.
Bunun mu?
Evet arkadaşlar, malzemeleri
Evet, bu ucuz. <laughs> Kaldır kafanı.
hepsini karıştırıyorsun herhalde.
Aynı şeyi sürüyorum sürekli. Sürekli. <laughs> Sürekli.
Trek. Trek.
Bremen. Kaldır kafanı. Bunu öğrendim. Bizimden komşu kişiler gelmesin diye. Annem biraz çekin. Kaldır. Kaldır. Sen yaladın mı burayı unutmakini?
Aa, bakınıza soğuk soğuk geldi. Birazdan daha çok gelecek. Ha.
Demiştin sen alnın çok gerçekten alnı. Arkadaşlar şöyle alnı çok fazla lekeli olduğu için alnı fazla uygulaması.
Şimdi ben buraya ben buraya konuk olarak mı geldim, hakaret yemeye mi geldim?
<laughs>
Hayır, onu bileyim de ona göre davranayım. Burnumun üstünde ne bok varsa.
Çok fazla siyah noktası oldu. <laughs> Ayağıma basma. <laughs> Tehdit alıyorum. Zor durumdayım.
Konuşuyor işte.
<laughs> Böyle dur. <laughs>
Suratımı eşek götüne çevirdi. Halen daha bana böyle duruyor.
Gerizekalı sen berberde maske yaptırınca yine eşek götüne dönüyorsun. Çünkü senin suratın eşek götüne. <laughs>
Nerede telefon? Ya ne konuşuyor bu? Şu berberin yaptığı mı?
Hazır sonra da siyah maske mi yapsak?
Berberin yaptığı maskeye bakar mısınız? Oha, telefonu kopartacak.
<laughs> Ya salak. Oğlum arkana sen berberde de böyle mi yapıyor?
Dur bir dakika. Bir dakika, bir saniye.
Hangi berbere gidiyorsun? Neredeki berbere gidiyorsun?
Bay Sadık.
Nerede Sadık abinin dükkanı?
Versene Mahallesi.
<laughs> Ya of, ben nereden bileyim adresi? Tarif et bana. Şurada de.
İzmir'in en kaliteli berberinde tıraş oluyorum.
Sadık abi mi?
Ama sana bir şey söyleyeyim, ben İzmir'in en kaliteli berberinde tıraş oldum Bay Serkan'da. Sadık abi gibisi göstermiyor.
Ama bir şey diyeyim mi? Çok iyiydi. Tıraşın çok güzel olmuştu.
Hangisi?
O Yener abiyle gittiğin İzmir'deki.
Ne zaman gitti?
Hatırlamıyorum.
Arkadaşlar, bu işkence bittikten sonra bir şey gösterebilirim.
Tamam.
Bir sayın berberimin berberimin yaptığı maskeye bakar mısınız?
Bak senin yüzünden bu fırçam mahvoldu. <laughs>
Hiçbir masraftan kaçınmıyor, bakın şuna.
Ama e, sipariş verelim ki bu bunu değil kendimiz <laughs> kendimiz yapacağız.
Bir de şimdiki halime bakın.
Kille sodayı falan karıştıracağız, karbonatı falan.
Kili...
Onunla kendimiz maske yapacağız. Çok güzel oluyor, öyle deme.
Yanacak suratınız.
Ama çok güzel oluyor. Şaka yapmıyorum.
Evet, saçlarım kaç?
Yaslan arkana.
Bayağı iyi oldu saçlarım da bu arada.
Tamam, yaslan arkana, saçlarını da temizleyeyim. Sabah duş almayı sakın unutma. <laughs> Dalin sıkacağım çünkü.
Dalin. Of ne uyurum ben bunda. Yeni temizlenmiş bebek götü gibi kokacağım.
Ama bu Dalin bıcı bıcı kokulu değil. Badem yağlı olduğu için badem kokulu.
Sabah evin odana girdim, öyle kokuyordu.
Bıcı bıcı mı?
Yeni temizlenmiş bebek götü.
Ya bu benim özel tarağım. Bununla mı taradın saçını?
Hayır oğlum, üstüne çok kıl var diye midem bulandı, ellemedim.
<laughs> Az önce saçımı taradım. Temizleyemedim daha. Normalde hep temizlerim.
Evet, bu şekilde Memoli'ye dönmez.
<laughs> Ama memolilik sana yakışır ha. Ama senin saçın mı seyrelmeye başladı?
Döküldü döküldü.
Stresten değil mi? Yaşlandın.
Hayır, benim orada tarağımı kullanmışlar.
Dökülmüş ama gerçekten. Senin çok gür saçların vardı.
Evet, saçlarım dökülüyor şu an.
Bak şu arkalarda bir şey yok da önler. Aynı dayıma benziyor senin saçların.
Stres. Stres. Vuracaksın sanıyorum bazen.
<laughs> elli dört belir- belirgin bukleler.
Sen bu kadar şey alacak parayı nereden buldun?
Şekillendi. <laughs>
<laughs>
Çalışıyorum oğlum ben.
Aa.
Bütün paramı bunları kozmetiğe yatırıyorum. <laughs> Çok korktum.
<laughs> O neydi lan? Ama kafama mı süreceğim?
Aa, ağzına sıkacağım.
Ben şu an duş almayı düşünmüyorum.
<laughs> Düşünmek zorunda. Sen her gün duş almak zorundasın.
Her gün <laughs> zaten de almıştım yani.
Kafanı kalır sabah alırsın, bu kuruyor biraz da. Çok güzel ama bu gerçekten çok güzel. Saçların buklelerine bile. <laughs>
Maymun götüne döndü.
Kaldır kafanı. Allah'ım sıkıntı ne kötü bir şey ya. Aklı fikri olan insanlar akşam bir film. <laughs> Bu ne ya?
Hayır bari ikiye ayır.
Dönerim var orada senin.
Ortadan ikiye ayır bari.
Hayır sevmiyorum ortadan iki ayrılmasını.
Hemşerim.
Ses saçını ortadan iki ayrı.
Teşekkür abla. Dom periyot.
Welcome to Bağcılar. Welcome to...
Nereden yana bunun işi?
Gözükmez ki orada. Kameranın altında kalıyor. <clears throat> Kalbimi yerine bırakır mısın? <laughs> Kalbimi çaldın vermedi. Dönsene bir bana göreyim. Hiçbir şey görmeden yapıyorum. <laughs> Görünce de fazla bir değişiklik olmuyor.
Daha iyi oluyor görmedim.
<laughs> O maymun götüne dönmüşsün görmek istemiyorum. Yalnız bir şey değil mi? Çok yakıştı. <laughs> Aslında sana kekoluk yakışıyor ablacığım.
Şu büyük halka küpelerinden ver bakayım bir tane. Şuraya takayım.
Aa bak ne tak biliyor musun? Şunu tak. Aa bana maske var yüzün. Ay gözünü mahvedeceksin ya. Aslında kırılacak ya. Senin yüzün çok büyük. Ya Hasan.
Bu benim gözlüğüm zaten, karışamazsın. Ben bunu dolmuştan çaldım. <laughs> Orada yok.
Dolmuştan mı? Iy, kimin de o? Ben onu taktım.
İki üç sene önce çaldım ben bunu.
İki sene de sen çok dolmuştur herhalde. Ya Hasan bak karıştırma.
Hani küpe verecektim birader, küpe.
Yok küpem. Verdim taksaydın onu.
Halka yok mu büyük?
Tamam pisletme. Odamı dağıtma ya.
Abi bir dünya bir şey var insanın hepsinin havası geliyor.
Canım acıdı. Yakarım oğlum seni. Çakmamla yakarım. Tamam arkadaşlar, toplamda bir on dakika bekleme süresimiz başlamıştır.
<laughs> Hadi kumsal çeviriyorsan gerizekalı. <laughs> Bu arada ben de size kulaklarımı oynatayım.
Git yıka. on dakika oldu arkadaşlar. <laughs>
Güldürme, oynatamıyorum.
Kulakların çok büyük. <laughs> Nasıl oynuyor? Kulakların çok büyük Hasan.
Şarkıya göre ben ritimle tutturuyorum.
İnsan bak. İnsansı boy bu. <laughs> Ay, öpemiyorum da.
Öpemiyorsun da elini bütün yağını üstüne sürebiliyorsun.
<laughs> Bak ya değil bu krem.
<laughs>
Bayağı varmış ya.
Hasan şu kadar bir fark var.
Oha, bir tane daha kulak çıkar lan oradan.
<laughs> Harbiden benim iki kulağım senin bir kulağın.
Bak.
Şöyle şöyle. Sende altın oran var mı? Ona bir bakabilir miyim?
Altın oran var, al.
Asla yok senin. Çünkü neden? Şu alt yüzün çok geniş, alnın çok dar. Bak benim altın oranım var. Bak şimdi. Bir. İki.